Hoş geldiniz. Bugün burada İSİG Meclisi olarak yoksulluk bir işçi sağlığı sorunudur demek, insanca yaşayacak ücretler istiyoruz demek için geldik. Basın açıklamamızı Kansu Yıldırım yapacak.
İşçilerin yarısından fazlasının ücretini doğrudan, geri kalanlarını da dolaylı olarak etkileyen asgari ücretin tespiti için toplanacak komisyon görüşmeleri 11 Aralık'ta başlayacak. İşçiler için, emekçiler için kara kışın kapıda olduğu, ekonomik krizin faturasının Türkiye işçi sınıfına kesilmek istendiği, emeğin anayasal haklarının saldırı altında olduğu bu dönemde asgari ücretin tespiti emek ve sermaye arasındaki güç dengesinin en büyük arenasıdır. Bir işçinin ailesiyle birlikte asgari yaşam giderlerine karşılık gelen asgari ücret, normal koşullarda patronların ucuza işçi çalıştırmalarının önüne geçmek için belirlenen yasal düzenleme iken bugün Türkiye'de milyonlarca işçinin ortalama ücreti haline gelmiştir. Türkiye işçi sınıfının yarısından fazlası asgari ücret dolaylarında, daha da altı asgari ücretten daha aşağı çalışmaya mahkum edilmektedir. Merkez Bankası'nın ve sendikaların yürüttükleri çalışmalar da bu gerçeği ortaya koymaktadır. İşçilerin ezici çoğunluğunu oluşturan özel sektör çalışanlarının yaklaşık %70'i asgari ücretle ve %20'si de buna yakın ücretlerle yaşamını sürdürebilmekte. Tarım, tekstil, giyim, deri, mobilya imalatı, gıda, inşaat ve turizm sektörlerindeki işçilerin önemli bir kısmı asgari ücrete dahi erişememekte.
Yoksulluk sağlığa zararlıdır. Yoksulluk sağlığa zararlıdır.
Tek başına en büyük toplu sözleşme olan asgari ücret ya da diğer ücretlerde meydana gelen oransal ya da göstergesel niteliğindeki artışların bir önemi yoktur. Esas tartışma asgari ücretin ne kadar artacağı değildir. Önemli olan fiili ücretler ve gelir düzeyidir. Bugün tüm emek gelirleri resmi enflasyona hapsedilmiştir. Neoliberal politikalar sonucunda sendikacılık ve toplu pazarlığın etkisi azaltılmış, ücret eşitsizliği ve yoksul çalışan sayısı artmış, asgari ücret resmi enflasyonun üzerinde artmasına rağmen sınıflar arası gelir bölüşümü giderek bozulmuş ve Türkiye işçi sınıfı yoksullaşmıştır.
Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam.
İktidarın tek yol ihracat diye tarif ettiği, güvencesiz ve aşırı çalışmanın yaygınlaşmasına, emek ordusunun Ucuz emek ordusunun büyümesine bağlı ekonomi politikaları nedeniyle asgari ücret tartışmalarında açlık sınırı referans alınır hale gelmiştir. Asgari ücretin yılda bir kez belirleneceği henüz Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanmadan artık ilan edilmektedir.
Ücretler asgari, sömürü, azami. Ücretler asgari, sömürü, azami.
Asgari ücreti belirleyen bürokratlar, patron temsilcileri, sermayenin ve siyasi iktidarın güdümündeki sendikalar için ücretler parasal karşılıktan ibaret görülebilir. Ne var ki işçiler ve emekçiler için ücret, sosyal, ekonomik, siyasal ve sağlık boyutlarından oluşan bir işçi sağlığı meselesidir. İşçinin sağlığı ve güvenliği, mesai saatleri içerisindeki bir takım önlemlerden ve kurallardan oluşan teknik bir mevzu olmadığı gibi ücretler de gıda, barınma, eğitim, sağlık gibi her şeyi ilgilendirmektedir. Ücretin insanca yaşanacak bir seviyenin altında belirlenmesi, işçilerin ve ailelerinin yeterli ve dengeli beslenememesi, sağlıksız koşullarda barınmak zorunda kalması, nitelikli sağlık ve eğitim hizmetlerine ücretsiz erişememesi, bunların hepsi birer işçi sağlığı sorunudur. Açlık sınırında yaşayan işçilerin ne sağlıklı olması ne de insanca yaşayabilmesi beklenebilir.